Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda TYP kapsamında okullarımızda çalışan hizmetli veya varsa güvenlik görevlilerinin aylık puantajının yaptığımız bir Excel dosyamız var. Onun hem tanıtımını yapacağız hem de Drive'a indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Şimdi burada yine Excel sayfamızda iki kısmımız var. Bilgi ve puantaj kısmı. Bilgi kısmına şuraya 4'e kadar TYP personelinin adını, soyadını, TC kimlik numarasını girebiliriz. Şuraya okul müdürünün adı, soyadı. Şuraya da TYP'nin sözleşme numarası, başlama tarihi ve bitiş tarihlerini ekleyebiliriz. Şurada da okulumuzun adı yer alacak. Buraya şimdi hızlıca veri girişi yapayım ben. İşte görevli 2, görevli 3, görevli 4. Ondan sonra görev adı kısmında ise temizlik görevlisi veya güvenlik görevlisi. Bizim okulumuzda bir kişi var ama büyük okullara bazen 2 veya 3 tane görevlendirildiği olabiliyor. Bilgi kısmını doldurduktan sonra puantaj kısmında yapacağımız işlemler şu. Öncelikle şurasını söyleyeyim. Şu kırmızı olan yerde yılın ilk gününü girmemiz gerekiyor. 2025 yılı için bu şekilde. Eğer 2026 yılına geçersek 1-1-2026 yazıp Enter'a bastığınız zaman buradaki bütün işlemler değişecektir zaten. Tekrar bunu 01.01.2025 yaptım. Ondan sonraki kısımlarımızda ise buradan mevcut ay ve ondan sonraki aylar, artık hangi aya geçmişsek oradaki değişimi buradan yapacağız arkadaşlar. İşte ikinci ay için buradan bu şekilde devam edecek. Bir diğer kısmımızda şuradaki kısım. Şurada hafta içi resmi tatiller ve durum kısmı. Şu iki alan hafta içine denk gelen resmi tatilleri yazdığımız kısım. İşte yılbaşı, şurada artık Ramazan bayramının birinci günü herhalde 31 Mart. İşte 1 Nisan yine Ramazan bayramı. Ondan sonra işte 23 Nisan, 1 Mayıs, 19 Mayıs, şurada Kurban Bayramı vesaire diye devam ediyor. Yani hafta içine denk gelen bayramlar, resmi tatiller, bunları yazıyoruz. Şuradaki tam veya yarım kısmına gelecek olursak işte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda 28 Ekim yarım günden başlar. İşte Ramazan veya Kurban Bayramlarını biliyorsunuz Arife günleri yarım günden itibaren öğleden sonraları tatile girer. Dolayısıyla tam veya yarım diye buradan durumunu değiştirebiliriz arkadaşlar.
Böyle yarım olduğu zamanlar mesela şurada Haziran ayını göstereyim. Onu da şurada görmüş olduğunuz üzere öğleden sonrasını kapatır, tatil diye yazar arkadaşlar. Şimdi geldik personellerin izin aldığı durumlara. Şimdi şuradaki birinci personel, ikinci personel, üçüncü personel, dördüncü personel aynı buradaki sıralamaya göredir arkadaşlar. Yani sizin elinizde iki tane personeliniz varsa o zaman birinci personelle ilgili olan izin işlemlerini bu sütuna, ikinci personelle ilgili olan izin işlemlerini ise bu sütuna yazmanız gerekiyor. Atıyorum bizim görevlimiz 13 Ocak'ta ve 17 Ocak'ta 2 gün izin kullandı. Bunları yazdıktan sonra şuradan ay seçimini yenilersek eğer tekrar, evet, şurada görmüş olduğunuz üzere sadece o kişinin o günlerini kapatır ve izinli olduğunu yazar. Programımızın çalışma kısmı bu. Eklediğimiz personelin bilgilerinin gelmesi ise şuraya ad soyad kısmına geldiğimiz zaman işte buradan görevli, birinci görevlinin adını soyadını seçersek eğer, şu sıralamayla gidersek eğer o kişilerle ilgili ad soyad ve TC kimlik numaraları bilgileri buraya gelir. Şuraya da yine aynı şekilde okul müdürü ad soyad yazarsak eğer o da yine aynı şekilde buraya gelmiş olur arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmına indirme linkini bırakacağım. Son olarak da işte yazdırma butonuna basarsanız da eğer sadece şu alanı, bu formun olduğu şu alanı yazdırır. Umarım faydanız olur. Hepinize iyi çalışmalar.